Ya bir kere bağlandığını gördük.
Değil mi?
Yaparız ya.
Tamam. iki kilometre sonra oradayız.
Tamam.
Oturalım bir çay içelim.
Ben sana güzelce motorunu teslim edeyim. <laughs> Yemin ediyorum var ya fena korktum ha.
İnsan başkasının motorunda bir de şey oluyor.
Abi yani ben hani bak yavaş gittim bak.
Kötü hissediyorsun. Kendi motorun olsa sal gitsin.
Hızlı mızlı da değil, yavaş gidiyordum.
Evet evet. Görüşün kayboldu.
Lan diyorum, lan diyorum bu diyorum niye çekmiyor falan. Telefonun ekranına basarken ön teker mıcıra girdi, tamam mı?
Evet. Evet.
Mıcıra girince o da bir kaydı, neyse Allah'tan şey yapmadım yani.
Ses geliyor mu? Şey.
Bakacağım abi dur.
Ha geliyor, tamam.
Geliyor evet.
Tamam. Çok iyi oldu ya.
Vallahi güzel oldu ha.
İnsan sus pus geziyordu.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa deniyorum ben de bunu.
Ha. Benimki de ilk defa.
İlk defa deniyorum bunun şeyini.
altı kişiye kadar bağlanırsın diyor bunda.
Evet çok iyi abi.
Evet. Haydi bismillah. Allah lan, viteste bırakmamışsın.
Abi ben biraz öyleyim.
Viteste bırakaydın iyiydi.
Yani şey Malatya'ya gittim de bir şey.
Ha. Tamam. Evet. Oh tamam. İnsan şey yapıyor, kendi motoru arıyor. üç kilometre sonra sağ diyor. Oo şöyle biraz. Bir de benim şu motor pantolonun altına normal pantolon giydim. İnce ince pantolon giydim şeyde. Bir tık fark ettiriyor evet. Uzun yola giderken aslında bir de e, çantada normal terlik ya da normal ayakkabı alıyorum. E, çıkartmam gerekiyor. Su akmıyor. Evet, gidince bir çıkartırız. Ağaç altı gölge mölge bir şey bulalım. Araba geliyor. Senin arabadan. Bak sağa doğru yanaştım iyice. Yakıtı nasıldı? Şehir içinde. Çok iyi. Tabii canım.
Evet. O civarlarda yakıyor. altı altı bir civarında yakıyor. Ben de yediye doğru çıkıyor. O biraz sakin gidiyor, şey yapıyor. Bekliyor, bekliyor. Ben diyorum o buradan gelene kadar ben şuradan geçerim. Ama şöyle yaparım. Benimki yediye çıkıyor. Otomatik bir de bizimki. bir beş. Evet. <laughs> Evet, evet. Evet, iyi bir şey. Ee, yok çok aşırı değildi böyle ayak parmak uçlarımla bastım. Buna normal basıyorum da onunla parmak ucumla bastım. Ee, ama yüksek motor her zaman tabii daha şey. Tracer yedi mesela seninki gibi yüksek. Ee, Naked makineler, Hornet'ler falan hepsi böyle küçük oluyor. O otobanda yapıştırmalık makine Hornet dediğin, Naked dediğin. Tracer yedi ama böyle uzamalık. Güzel. Evet. Senin o sekiz yüz doksan e, şey mi? Adventure gibi mi geçiyor? Adventure. Ha. Gaga. Ağır versiyon. Daha yola yakın. Tabii canım. Ee, Tracer yedi sadece yol için. Ben böyle dağ taş toprak işine bu saatten sonra girmem artık ya. Lan. Ha evet. Kuşburnu var la her tarafta. Toplasak mı şöyle? Her taraf kuşburnu. Buradakiler toplamıyorlar herhalde. Köyler öyle oldu artık. Evet evet. Evet. Alıç var la. Değil mi? Dur dön hadi. Olur. Lan kuşburnular da güzel duruyor lan. Heyecan yaptın.
<laughs> Yayla gibi. Az ileride sol yukarıda böyle. Senin sesin bayağı gür geliyor ya. Benimki de öyle mi?
Evet.
Böyle bir...
Ya ben sesi kıstım hatta biraz.
Benimkinin kısılması var mı? Nereden bilmiyorum. Yukarıdan. Evet, kayıttayız. Lan
Ne oldu?
yirmi iki kilometre diyorlar. Bir yanlış yere gidiyoruz biz, dur.
<laughs> Bir daha mı çekiyoruz abi?
Vallahi <laughs> üç dört defa daha çekebiliriz.
Hadi bakalım. Bozul ya işte gidiyor, kayboluyor direkt.
Saçma sapan bir yer. Nereye gösteriyor bu? Abacı. Ya dur şu Google haritadan açayım ya. Abacı. Peri bacaları.
Nereden açmıştın?
Yandex'ten açmıştım.
Ha.
on altı kilometre diyor. Tamam, burası olması lazım. Belki U çekeceğiz, bilmiyorum. Şimdi az bir kafa.
Düz mü devam ettiriyor?
Ha, düz diyor da. Bir kafası yerine gelsin.
Oo abi şu alt tarafı gördün mü?
Nereye?
Bak şurayı. Alıç topladık ya az önce.
Ha.
Şu alta bak.
Oo, gördüm. Evet. Toplayayım biraz şöyle. Dayı sen de yavaş geleydin olurmuştu yani. Orası, orası şey ya, birinin bahçesi.
Ha. Evet, bak alıç yapmış olamaz herhalde ya.
Alıç zaten her yerde çıkıyordu ya. Dek gelmiştir, koparmamıştır o da. Lan oğlum U çekeceğiz ya. Ha. Uuu, çok iyi. Alışmışım ben artık. <laughs> Çok gelmişiz bir de ya. Vallahi. Az önceki yolu bir daha gideceğiz. altı kilometre diyor toplam. Hadi bakalım.
Şu benim debriyaj kolu e, maneti ses yapıyor biraz. O sinir ediyor böyle elimi bıraktığımda. Ee, gelen yok. Ha, iyi açıkmış. Evet. Aslında şey, telefonun konumu çok aşağıda. Yoldan gözün kaçıyor illaki. O yüzden evet, tehlike arz ediyor. Şöyle ortada durması lazım. Sen yola bakarken göz ucunla bir değeceksin, geri hemen bakışını yola çevireceksin şeklinde olması çok daha güvenli olur. Evet. Şurada bir U var. Sen yanıyor mu? Ciddi misin? Şeyde A B S devreye giriyor. A B S bak şimdi. Flashlamadı mı? A B S devreye girince flash. Ben mesela şu an basıyorum. Ön basıyorum. Tamam. Sen önüme geçsene biraz çekeyim.
Yanıyor. Şimdi yandı. Şimdi yandı. Yandı. Yanıp sönüyor. Aa. Devam daha ee, var var. beş dakika üç kilometre. İleride bir sağa gelecek. Daha var. Evet, gelmiş olması lazım. Sağ. Buradan geçtik mi biz ya? Başka yoldan mı gidiyoruz biz? Yo, geçtik geçtik. Hatta yukarı çıktıkça serinliyor muhabbeti yaptıydık. Tamam. Sağlı sollu virajlar gelecek. Şimdi değil de biraz var. Önümüzde sağ büyük. Senden ara ara böyle bir tık tık bir şey geliyor ya. Ta, tam ne zaman olduğunu bilmiyorum da tık tık bir. Yok yani nereden olduğunu tam kestiremiyorum. Vites attığında mı diye bakıyorum, o da değil. Bak mesela şimdi mikrofonun oynuyor olabilir mi şeydeki? U çekeceğiz. Ha, U çekeceğiz. Ha, tık tık evet. Yok, geliyordu hep. Bir daha U çekeceğiz. Yok. Gel. Ha, rüzgar vuruyormuş ya. Şey galiba rüzgar ee, ani vurma gibi geliyor böyle bir.
Olabilir. Çok şey değil ya. Rahatsız eden bir şey. Aa, Kızılcahamam'da benim benzin almam lazım. Kaç kilometre olmuş ya? yüz altmış. Evden ofise gelirken biraz abanmıştım. Henüz daha yanmadı şey de. Çerkeş merkeş oralarda doğru düzgün yer bulup bulamamam konusunda şey emin değilim. O yüzden öyle miydi? Sol. Ha, evet. Evet. Ha, ileride solda kaldı. dört yüz elli metre sonra solumuzda diyor. Ha, gördüm. Tamam, Peribaca. Lan biz buradan geçtik, görmedik mi? Sol sol. Önce burası neymiş dediğimiz yer değil mi? Orası ya. Doğru ya. Bitti diye nereye gideceğini şey yapmadı. Kapattı orayı. Sen kullanıyordun. Sayılır. Sayılır evet. Ulan buradan geçip şu peri bacalarını fark et, ben fark etmiş olsaydım dururdum. <laughs> Allah. Evet. Orada bir köy varmış ileride. Söyleriz. Evet evet. Bak bu tarafında yazıyor galiba.
Ya buradan değil, şu aşağıdan arabayı
Hadi gel gel. Aşağıdan gel.
girmez abi.
Evet. İyi, sakinmiş burası da.